Ben Elif, Türkçe öğretmeni ve yazarım.
Ben Tolga, avukatım.
Ben Aslı, paramediyim.
Ben Berksan, fizik öğretmeniyim.
Ben Gökhan, güvenlik görevlisiyim.
Ben Ozan, işletmeciyim.
Ben Bayram, ses teknisyeniyim.
Ben Bülent, organizasyon sorumlusuyum.
Yanlış görmediniz, yanlış duymadınız. Onlar içimizden birileri. Onlar canları pahasına hayat kurtarmak için çalışan Kadıköy Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi. Yani kısaca Kadıköy Bak. Sevgili komşularım, şimdi hem bu ekibimizin gücüne güç katmak hem de 21 mahallemizde afet gönüllüleri ekiplerimizi kurmak için yeni bir yola çıkıyoruz. Sizleri mahalle afet gönüllüsü olmaya, afet hazırlık eğitimlerimize katılmaya davet ediyorum. Baksan yaşatırsın.